Evet, selamlar sevgili takipçiler. Dün antrenman yaparken haberlerde geçen bir e, görüntü dikkatimi çekti. Tabii kulaklık olduğu için e, eve gidince de için gerçek yüzünü öğrendim. E, işte bilim dünyası ikiye bölündü. E, artık balık da yiyemeyeceğiz. Neden? Çünkü işte balık tüketimi e, melanom yani cilt kanseri riskini e, işte arttırıyormuş ya da cilt kanserine neden oluyormuş şeklinde. E, bu e, yapacağımız küçük kısa bilgi e, paylaşımının hedefi sizlere bu tip haberlerle karşılaştığınız zaman nasıl düşünmeniz ve bunu nasıl yorumlamanız gerektiğiyle ilgili bazı e, tüyolar, bilgiler vermek. Haberin aslı şu, içine girip okuduğunuz zaman işte balık kanser yapıyor ya da balık kansere neden oluyor şeklinde bir e, anlam çıkartamazsınız. E, araştırma şöyle söylemiş. Yaş ortalaması altmış iki olan beş yüz bine yakın kişiyi on beş sene boyunca takip eden uzmanlar günlük kırk üç gram balık tüketenlerin günlük üç gram balık tüketenlere nazaran e, melanom riskini yüzde yirmi iki civarında arttırdığını bulmuş. Şimdi herhangi bir araştırma ile karşılaştığınız zaman ilk dikkat etmeniz gereken bu çalışmanın deneysel mi gözlemsel mi olduğuna dikkat etmektir. Ve haberlere genellikle de daha sansasyonel, daha insanlarda çarpıcı etkiler uyandıran şekilde sonuçlar söylediği için hep düşük kaliteli olan gözlemsel çalışmalar eklenir. Ve siz onları duyduğunuz zaman da wow dersiniz. Halbuki bilimde wow denilecek çok fazla şey olmamaktadır. Deneysel çalışmalar genellikle daha kaliteli çalışmalar, daha fazla bilgiyi, veriyi daha kontrollü ortamlarda topladıkları zaman aslında hiç de öyle wow denilecek durumların olmadığını, çok fazla gri zonların olduğunu, öyle siyah ve beyaz şeklinde ayrılmadığını bizlere anlatmaktadır. Şimdi gözlemsel çalışma dediğimiz zaman iki tane büyük handikap var. E, bu e, melanom ve e, balık tüketimi ilişkisini bulan çalışmada bir gözlemsel çalışma olduğu için ondan söylüyorum. E, gözlemsel çalışmaların en büyük handikaplarından bir tanesi bize nedensellik bildirememeleri, bildirememeleridir. Yani neden sonuç ilişkisi belirtemezler. X, Y'ye neden oluyor diyemezler. Sadece X, Y ile ilişkilidir derler. Dolayısıyla burada balık tüketimi ile kanser vakaları arasında sadece bir ilişki görülmüştür. Ama tutup da biz bu çalışmayı şöyle yorumlayamayız. Balık tüketimi kansere neden oluyor. E, çünkü birçok faktör kontrol altına alınmadığı için, izlenilmediği için insanlar belli yerlere kapatılıp bütün yedikleri, davranışları vesaireleri kontrol altında tutulmadığı için bize bir kesinlik belirtemezler. Çok basit bir örnek ben hep veririm eğitimlerimde, konuşmalarımda. Yaz aylarında genellikle iki vaka birbiriyle ilişkili çıkar. Bunlardan bir tanesi dondurma tüketimi, diğeri ise suda boğulma vakaları.
Ee, bu tamamen tesadüfi bir şekilde iki şeyin birbiriyle ilişkili olmasından başka bir şey değildir. Elbette ki dondurma yemek bizlerin suda daha kolay boğulmasına neden olmamakta. Ama yaz aylarında daha fazla insanın canı dondurma çektiği için dondurma tüketimi yükselirken bir yandan da daha fazla insan sayfiye yerlerine, deniz kenarlarına, sulara indiği için daha fazla insanın tabii ki de boğulma e, ihtimali yükselmektedir. Dolayısıyla aslında olay durumun yaz olmasındandır. Yoksa dondurma tüketimiyle e, boğulma vakaları arasında bir ilişki olmayacağı çok kesindir. Peki bunu bizim melanom yani cilt kanseri ve balık tüketimi ilişkisine nasıl benzetirdik? Bununla ilgili nasıl bir örnek verebilirdik? Uzmanlar konuyla ilgili bazı e, fikirleri bir araya getirerek şöyle bir önemli bir tesadüfi varsayımdan bahsetmişlerdir ki araştırma buna bakmamıştır. Örneğin balıkçılık ve balık sporu oldukça popüler rekreasyonel oyunlardan bir tanesidir. Bilhassa bu çalışmanın yapıldığı bölgelerde. Ve genellikle balıkçılıkla uğraşan insanların ultraviyole ışınlarına maruz kalma olasılığı çok daha yüksektir. Hem güneşten alıyorsunuz etkiyi hem de sudan yansıyan e, bir e, ultraviyole etkisi de almaktasınız. Dolayısıyla çift kat aslında ultraviyole etkisinde kalıyorsunuz. Ve ultraviyole ışınlarına maruz kalmak bilindiği üzere cilt kanserinin en yüksek risk faktörlerinden bir tanesi. Ve başka neyi daha çok yapıyor sizce balıkçılık sporuyla uğraşan ve balık avlayan insanlar normal insanlara göre diyet açısından? E tabii ki de balığı daha çok tüketiyorlar. Dolayısıyla balığın yüksek tüketiliyor olması belki de tamamen tesadüfi bir etki olabilir ve gerçek sıkıntı belki de güneşin ultraviyole etkilerinin daha fazla bu insanlarda görülmesinden olabilir. Bu bir gözlemsel çalışma olduğu için insanlar gün boyu haftalarca, aylarca izlenmediği için biz bu tesadüfün etkisi hakkında zerre kadar fikir sahibi değiliz. Diğer sıkıntı gözlemsel çalışmalarla ilgili insanları bir yere toplayıp verileri ölçerek, biçerek almadığınız için anket raporlarına ihtiyaç duyuyorsunuz. Ve insanlar anket raporlarını doldururken çoğunlukla unutkanlık gösteriyorlar ve hata yapıyorlar. Nitekim yapılan bilimsel çalışmalar bilhassa diyet beslenme araştırmalarında anket raporlarının yüzde elli civarında gerçeği yansıtmadığını görmüşlerdir. O nedenle büyük ihtimalle, büyük olasılıkla belki de anket raporlarında ne kadar neyin ne kadar tüketildiği, bilhassa balığın bu konuda ne kadar tüketildiği belki de hata payı içerebiliyordu. Şimdi gözlemsel çalışma deyince bu iki büyük handikapı unutmayacaksınız. Sonra çalışma ile ilgili önemli eksiklikler var. Uzmanlar balık melanom ilişkisine neyin sebep olabileceğine zerre kadar hakim değiller. Ve yaptıkları bir tane spekülasyon var. O da balıklarda birikmiş olabilecek işte arsenik, ne bileyim işte civa vesaire gibi ağır metaller belki neden, neden olabilir demişler. Ancak bu e, iddialarını destekleyecek herhangi bir ölçüm yapmamışlardır. Yani katılımcıların vücutlarında bu maddelerin oranları ölçülmemiştir. Dolayısıyla bu tamamen spekülasyondan ibarettir. Bilmiyorlar. Sadece bir şeyleri tahmin olarak e, söylüyorlar bizlere ve bu maalesef bilimsel açıdan bir geçerlilik taşımamaktadır. Dolayısıyla bu ilişkinin, yani balık tüketimi ve cilt kanseri ilişkisinin hiçbir açıklaması yok hali hazırda. Ne kadar değerli olabilir bu çalışma? Bunları şimdi yavaş yavaş anlayacaksınız. Diğer önemli husus, balık tüketimi sadece deney başlangıcında ölçülmüştür. Sonra on beş yıl boyunca bu insanlar hayatlarına geri döndüklerinde bilmiyorsun acaba balık tüketimi aynı mı kaldı, arttı mı, azaldı mı, bu vatandaş vejeteryan mı oldu, balıktan nefret etmeye mi başladı, azaldı mı tüketimi, çoğaldı mı, hiçbir fikrimiz yok. Sadece başında ölçüldüğü için gene kaliteli bir çalışma olmamaktadır. Melanom ile ilgili belki de en önemli husus olan yüksek risk faktörleriyle ilgili yeterli ölçüm de yapılmamıştır. Bu da çok büyük handikaplardan bir tanesi. Cilt kanseriyle ilgili en yüksek ilişki ve risk faktörü gösteren durumlar beyaz tenli olmak, açık göz rengi, açık saç rengi, ciltte çillerin bulunması ve lekelerin bulunması ve geçmişte bir şekilde ya güneş yanığı tecrübesi olması ya da uzun süreler solaryuma gitmiş olma durumları. Bunlar inanın o yüzde yirmi ikilik ufak balık yeme riskinden çok çok daha yüksek risklere sahiptir ama araştırmacılar bunları ölçmemişler. Ben size söyleyeyim ne kadar yüksek risk faktörleri bunların e, taşıdığına. Solaryum geçmişi olması insanın yaklaşık yüzde altmış, vücudunda çillerin bulunması neredeyse iki misli, daha önceden güneş yanığı tecrübesi geçirmiş olman üç misli ve cilt benlerinin, cilt lekelerinin elli ve üstünde olması dört ila on misli melanom riskini arttırmaktadır İstatistiklere baktığınız zaman. Ve siz bunları ölçmediğiniz zaman bilemiyorsunuz acaba bunların etkisi ne oldu insanların cilt kanserine yakalanması noktasında. Evet, daha fazla uzatmadan bir on dakikanın altında toparlamaya çalışacağım. Ee, bir nokta daha var ki o da genellikle bizler bu tip e, haberlerde bir risk faktörü duyarız. Diğer risk faktörü ya da diğer risk özelliği hakkında fikir sahibi değilizdir. Neden? Çünkü bizleri daha böyle heyecanlandıran, sansasyonel haberlere hazırlayan noktalar hep o yüzde yirmi iki gibi büyük rakamlardır. Ya da iki misli daha yüksek kanser riski taşıyor. yüzde elli yüksek kanser riski taşıyor. yüzde seksen yüksek kanser riski taşıyor vesaire şeklinde. Ve biz bu rakamı abartırız ve buna tutunuruz. Wow deriz, bu çok tehlikeli vesaire vesaire. Halbuki bu duyduğumuz rakam Relatif risktir sevgili arkadaşlar. Yani X ve Y'nin birbiriyle ilişkisi sonucu ortaya çıkan X'in Y'ye ya da Y'nin X'e göre ne kadar risk taşıdığıyla ilgili bir konudur. Biraz istatistik bilimine giriyorum, biliyorum kafalar karışıyor olabilir ama şimdi beni çok daha iyi anlayacaksınız birazdan. Asıl bizlerin bilmesi gereken husus mutlak risktir. Relatif risk değil. Yani acaba bu hastalık zaten normalde yüz kişide kaç kişide oluyor? Ya da belki de bin kişide kaç kişide oluyor? Ya da on kişide kaç kişide oluyor? Bu asıl bizler için e, olayın değerini, kritikliğini ortaya çıkartacak bilgidir. Relatif risk değil. Mutlak risk yüksek olur ise, yani senin o hastalığa, o probleme neyse yakalanma riskin zaten yüksekse, o zaman bir de relatif risk yüksekse ha o zaman dikkat edilmesi gerekir bu noktalara. Ve çalışmaya katılan yaklaşık beş yüz bin kişiden süreç sonunda on beş sene sonrasında melanoma yakalanan kişi sayısı beş bindir. beş yüz binde beş binin mutlak risk değeri yüzde birdir. Yani yüz sağlıklı kişiden bir kişi melanoma yakalanmaktadır. Doğru yaş grubu seçilmesiyle birlikte, ona rağmen. Yani melanom çünkü altmış yaşın öncesinde, elli yaşın öncesinde çok fazla görülmüyor. otuzlu kırklı yaşlarda melanomu görmüyorsunuz. Ama altmış ve üstünde melanom riski ciddi derecede artıyor ki bu çalışmanın da yaş ortalaması altmış iki idi. Yani doğru yaş ortalaması seçilmesi halinde bile mutlak risk faktörümüz yüz kişide bir kişinin yakalandığı bir hastalık. yüz kişide bir kişinin yakalandığı bir hastalıkta yüzde yirmi iki relatif risk ne demek? Balık tükettiğin zaman yüzde bir değil de yüzde bir nokta yirmi iki kişi yakalanıyor hastalığa demek. <laughs> Yani iki kişi bile değil. Ya iki kişiye bile çıkartmadı riski. Bir buçuğa bile çıkartmadı. Neden? Çünkü mutlak riskimiz düşük. Ama eğer mutlak riskin yüksek olduğu bir örnek olsaydı bu, o zaman yüzde yirmi ikilik değer belki çok daha önem taşıyacaktı. Bunun en güzel örneğini size benzer yaş gruplarında görülmeye başladığı için osteoporozdan vermek istiyorum. Osteoporoz rahatsızlığı, kemik erimesi rahatsızlığı her elli yaşı geçen üç kadından birinde ve yine her elli yaşı geçen beş erkekten birinde görünmektedir. Hadi adil olayım çünkü bu grup da karışık bir gruptu. Kadınları sadece seçmeyeyim. İkisinin ortalamasını alalım. Kadın erkek ortalaması demek ki dört kişiden bir kişi osteoporoza, kemik erimesi riskine sahip olmakta elli yaşını geçmeyle birlikte. Şimdi dörtte bir olan bir mutlak risk, yani yüz kişide yirmi beş kişinin yakalandığı bir durumda yüzde yirmi ikilik relatif risk demek yirmi beş yerine otuz otuz bir kişinin osteoporoza yakalanması demek. İşte ne oldu, birdenbire beş altı kişi daha fazla yakalandı. Halbuki yüz kişide birin görüldüğü bir durumda sadece bir nokta yirmi iki, iki kişi bile kansere yakalanmamaktaydı.
Dolayısıyla sevgili dostlar, bu tip araştırmaları dinlerken, haberleri dinlerken duyduğunuz risk artışı sadece relatif riski ifade etmektedir. Mutlak riski bilmezseniz relatif riskin hiçbir anlamı henüz bulunmamaktadır. Yüksek mutlak risk var ise eğer senin relatif riskinin yüksek olması o zaman sıkıntı yaratacaktır. Evet, birazcık zamanımızı geçtik ama sonuç itibariyle bu çalışmaya bakarak e, diyetimizde bilhassa balık tüketiminde bariz değişikliklere gitmeye hali hazırda herhangi bir gereklilik bulunmamaktadır. Çünkü balık tüketiminin yüksekliği gerek kanser, gerek kalp hastalıkları, gerek birçok müzmin rahatsızlık, kronik rahatsızlık ile ilgili olumlu değişiklikler sağlamaktadır. Dolayısıyla hala ve hala haftada bir ya da dört kez yağlı balık tüketimi ya da eğer bu mümkün olmuyor ise günlük bir iki gram omega üç tüketimi, bilhassa da yüksek E P A ve D H A'sı bulunan omega üç tüketimi hala kullanılabilir ve önerilebilir bir tavsiye olarak bulunmaktadır diyoruz. Bir başka değerlendirme videosunda görüşmek üzere.